Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas'ın yepyeni bir bölümüne devam ediyoruz. Hemen başlayalım. En son ne yapmıştık? Big Smoke'un görevi miydi? Galiba en son elbise giymiştik. Evet, kas yapacaktım ben. CJ zayıflatmıştım en son galiba. Video dışı yapacağım demiştim, evet. %40 şişmandı. Şöyle gidelim. Görevimize gidelim hemen. Grafikler sanki düzelmiş biraz. Görevimize girdik.
I can drive as well as CJ, man. I'm telling you.
Diri ve bu diyor. Ses vereyim.
Idiot, fool. You always crashing cars and shit. And for some reason now you fat. All it is is CJ drive here, CJ drive there.
<clears throat>
Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man. But you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really want.
Ses böyle iyi.
Coming, homie. Gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. And you know something? You right. Yeah, CJ, you
Bu çatışmalı bölüm mü?
He's tripping.
Evet. Bir tane silah alalım şuradan. Madem silah falan var. Biz de alalım, mermimiz çoğalsın. Çıkabilirsek. Yes. Tamam. Al. E doğru, bizde Uzi var. Mermi aldık. <clears throat> Ekip toplandı. Ve gidiyoruz. Oha, grafik gölgeleri falan bak. Şeyi max yapmıştım. Ondan galiba. Baya güzel olmuş.
Just don't drive like no fool.
Lan. Arabanın üstündeki yansımaya falan bakın. Güzel oldu ya. Evet, geldik. Kırmızı Merkür'e. Silahları hazırlıyorlar. Bizim elimizde Uzi var.
And try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat.
Ne varmış orada? Ballaslar toplanmış oraya. Onlara saldıracağız. Buralar bizim bölgeler galiba arkadaşlar. Lan. İnşallah araba patlamaz.
Let's roll.
Vur.
What is you doing? CJ.
Tamam. He, arabanın canı varmış. Dikkat edelim. Ezelim şunları.
Man, you gotta ease up some.
What is you doing?
Vur lan.
CJ. Move it, CJ.
Güzel. Burayı da hallettik. Sondaki ballaları da o bayağı sağlam vuruyor. Sık lan.
What you waiting for, CJ? Find us some more we can cap.
Güzel. Arabamızın canı yarıya inmiş. Oo, şuradan ezelim.
Speed up a little.
Vur vur.
Smash on it, Carl. Smash.
Evet, öldürdük hepsini. Nereye gideceğiz? Spreyciye gideceğiz arkadaşlar. Polis varmış peşimizde.
I can't believe
Lan nasıl çarptı ya? <clears throat> Dönelim şuradan.
CJ, I'ma give you a lesson.
Geldik. Gireceğiz. Evet. Beleşi yaptık. Güzel. Çarpmayak da. Ya da çarpsak da bir şey olmaz da. Arabanın rengi ne oldu?
Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Gri gibi bir şey.
I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl.
Grove Street'e gidiyoruz. Ara sokaktan girdik.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Evet, görev yaptık ve 500 lira verdi. Oo, Big Smoke, Ryder ve Sweet'in görevi var. Ryder'a gidelim bu sefer. Bu saatliymiş. Ne diyor ki? Ne diyordu? 12'de ve 20'de gelebiliriz diyor.
Your girl's got no no.
Sweet'e gidelim o zaman.
Sweet.
Sweet Smoke.
Sweet'i arıyor CJ. Buraya geçelim. Evet, CJ evden çıktı ve
Time to chit chat. Been seeing the Seville family via Street and the boys don't Down the Seville hood, and we need a ride out of here.
Sweet aradı galiba. Evet.
Pronto.
Oh, for sure, man.
Ne diyormuş?
Drive by image and get heated.
Sweet'in başı dertte. Emmet falan dedi. Ne oldu? Oyun bug'a girdi. Neyse, Sweet'in canı var arkadaşlar. Garajda araba olacaktı galiba. Bölüm dışı koymuştum ben. Buna hemen gidelim. Sweet'in başı dertte. Buradan girdik. Nerede lan bu Sweet? Emmet falan diyordu. Ararken. Tek onu gördüm. Aa, burada. O araba zıpladı. Ne? Grove Street'lilere Sweet'e mi saldırdı? Lan koş. Eyvah. İyi ki şeyimiz var. Yelek. Yoksa ölebiliriz. Bayağı güçlülerdi. Oha, araba hemen patladı. Silahımız da varmış iyi ki. Şurada var. Öl. Telefon.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Ne diyor geri doğru? Car diyor. Araba getireceğiz. Ama 4 kişilik olması lazım. Kaç kişilik? 4 herhalde. Aynen. 4 olması lazım. Heh. Bir kız da Sweet geliyor. Onlar kim lan?
Let's roll.
Ha, bunlar bize saldırıyor.
We gotta bring the
Grove Street'liler niye Sweet'e saldırıyor? Lan bir durun.
Family's gone too far this time.
Canı falan yok galiba. Grove Street'e gidelim.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ.
She got a sister, CJ. You want her now?
Geldik.
I see you inside, baby.
Evet.
It's killing the family.
Teşekkür etti.
I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Seni seviyorum falan dedi galiba. Görevimizi de yaptık. Saat kaç? Bu saatte girebilir miyiz görev? Ama 11, 12 de 20 diyor. Sweet'e yine girelim o zaman. Bakalım. CSR Villanda.
Tired of you not listening, girl.
Aha. CSR Villanda diyor.
Cholo motherfucker.
Sweet'le kardeşimiz kız kardeşimiz kavga ediyor. Elindeki ne?
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if your ass kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl. Well, Leroy Lopez. I ain't racist. I just know how they feel about you.
Gidiyor galiba.
You dress like a hooker.
Evet.
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl. I'm just trying to protect you.
Evden kaçıyor.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some Cholo car club.
Eve mi? Ne diyor? İşarete gideceğiz. Gidecekmişik. Gidelim.
Oh, you's a genius.
Garaja gideceğiz galiba. Evet, orada kırmızı markör.
What you thinking, fool?
Ben nereye girdim? <clears throat> Arabayla bir adam geldi. Araba ne kadar güzel duruyor.
Bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him.
Atlayalım bir şeyler diyor. Bunu modifiye edeceğiz. Lan. Evet, paramız çok yok zaten. Desen yapalım. 1000 lira mı? 500 lira. Bu neymiş? Oo, bu güzel.
Bir de ne yapalım? Başka bir şey varmış. Bu var zaten. Para harcamayalım ya. Zaten 500 lira tuttu. Üf, araba ne güzel parlıyor arkadaşlar. Max yapmamışım ben o yüzden. Çok hoşuma gitti. Geçelim. Üf, sıfır çek. Üf. Ya bir çıkın ya. Sıçtılar arabaya. Gerçi ben çarptım da olsun. Yürü lan. Polis önüme atladı. Evet. Burada ne oluyor? Parça oluyor burada. Lowrider'lı arabalar partisi. Çete galiba. Çete geldi. İddia mı okuyacağız? Bir 200 lira yatıralım. Oha 400. Neyse direkt 500 yatırdık. Evet, kız geliyor. Nasıl yapacağız bunu? He, tamam. Çok güzel. Çok yavaş geliyor. Yağmur dindi son. God. Güzel yaptık. Kusursuz. Niye? Don't mı? Nasıl ya? Kırmızı yanıyor. Clear diyor. Biz geçiyoruz.
Ah be, orada iki tane kötü yaptım. Şuradan bir bitmedi. Aha, bitiyor. Yes. Yendik. Geçelim burayı. Yendik. Direkt geçtim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son görevi yaptık. Evet. Videoyu bir durdurdum da orada. En son Lowrider'ımızı yaptık. Ve gidiyoruz. Arabayı da götürelim tabii. O kadar 500 lira verdim. Polis geldi. Big Smoke'a doğru gidelim. Big Smoke. Evet. OG Loc diyor. Kapıyı çaldık ve bahçeden çıktılar. Sweet'le.
Wanna go to prison?
What?
Pick up Jeffrey. He touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Gidiyoruz bir yere. Sweet de geliyor. Bu araba 4 kişilik mi? Oha, Big Smoke'un arabası ne güzel duruyor.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
Don't worry about it. <laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc. OG.
Jeffrey diyor.
Oh, yeah. He's a real gangster.
OG Loc.
I see. What do he do? Anything. He can get thrown in jail for his career.
Polis yerine geldik.
Parking fines or some other bullshit.
Hey, there that fool go.
Birini bekliyoruz galiba.
Think he hard.
Ayağa bak adam.
I know that fool.
OG Loc bu mu? Adamın ayağı niye öyle?
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
OG Jeffrey.
It's OG Loc, homie. OG Loc. Ah, my bad.
OG Loc'muş.
Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you wanna do now? Man, I gotta kill some cholo motherfucker.
<clears throat>
He was dissing me, man. Hey, Jeff, I thought you was going to college. <laughs> Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhyme.
Big Smoke'un arkadaşını kurtardık.
Strap. Man, what you out with that shit?
Hapisten. Daha doğrusu karşıladık. Gidiyoruz. Save falan diyor. He, kaydoldu.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Doğru.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Oha. Nereye gidiyoruz? Araba çok iyi duruyor bu arada. Şuradan geçelim. Buraya geldik. Lan. Burası nere?
Man, this is the spot. Ain't this Vago?
Geçtim orayı. Aa, ev var. Lan dur.
You want some? Freddy, I'm come for you, you motherfucker.
Zili çalıyoruz.
Hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing.
Birini arıyoruz.
I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know
OG Loc'un düşmanı galiba.
Hey, hey, motherfuckers making a
Aa, kaçıyor. OG Loc'un düşmanıymış.
Get back here, nigga, you crazy.
Onu öldüreceğiz.
Hey, yo, back off me.
Bin. Gidelim.
Ooh, chase me, chase me.
Chase me, chase me diyor. Ananı. Hayır.
Want some lead in you, huh?
Biz vurabiliyoruz mu? Nerede bu?
Buralar nereye?
Come on, honey, I'm losing my patience.
Hı hı. Lan nereye gidiyor? Orası nereye?
I like the fast ass, slow ass.
Gidiyor. Donuyor ya, niye donuyor? Eyvah.
You crazy fool.
Allah uçtuk lan. Bin bin bin, adam kaçıyor. Nerede o? Bin lan acil. Bakış açısı değiştirek. Öyle daha iyi, tamam. Lan. Vuramıyorum da. Ya nerelere gidiyor ya? Buradan vuramam.
Catch me if you can.
Bin ya şu motoru. Oyun niye dondu? <gasps> Lan polis. Ne yapıyorsun? İyi vurmadım. Ya ne oluyor ya? Adam kaçtı bile. Dönmedi. Ya ben vuramıyorum. Vur vur vur. Vuralım şunu. Nereye gitti?
You over here.
Silah bitti. Nerelerden geçiyor?
Cooey, Jeffrey.
Bak bak. Lan bir dur. Allah belanı vermesin. Hayır, aşağı inmiş. Ya gitme. Gitti ya adam.
You know I love the thrill of a chase.
Dur. Silah da bitti. Vur vur vur.
Oh, hey, baby.
Aha. Patla lan. Hadi ocilok. <gasps> Ya hayır. Bin. Ya bura nereye ya? Allah. Adam gitti gitti. Görev iptal olacak.
Bizim motor patlayacak şimdi. Nereye gidiyor? Gel lan buraya. Ya patlıyordu ya. Hey.
Get out of my face.
Git git.
He's broken my heart. Get him, Yo, I will kill that
Nerede lan? Lan burada arkadaşları var.
Your ass is mine.
Hii, öleceğiz.
I didn't mean it like that. CJ, help me out here.
Kaç. Hı, sen öldün la. Lan nereye vuruyor?
Oh, shit, I got a gas.
Aha, lan nereye vuruyorsun ya?
Don't you say a damn.
Öleceğiz şimdi, dur.
Hey, take me to the burger shop in You're the boss.
Bak.
'Cause I'm keen with the hygiene.
Bin bin, kaçak gidek. Zıpla lan. Hadi hadi.
Mission like a super technician, baby.
Bas, patlayacak motoru da. Canım da yok zaten.
Oh, musty shit. Man, I got
Burası nere?
You could have did that.
Aslında o adamdan çok para çıkıyordu. Neyse, olur.
Real now.
Hey.
Yes, it is. Gangster.
Şu ocuyla ölürse biter ya. Çarpmadan gidelim ya. Nereye gidiyoruz ki? Ne uzun sürdü görevde. Buradan mı gitsek? Hiç güven vermiyordu. Vermedi de. Sıçtık batırdık ya. Git şuradan. Da yol yok. Bin. Ya da buna binme ya. Güvensiz. Bindim. Bin şey arabaya. Bak polis geliyor. Gidelim. Güvendeyiz artık. Bura nereye? Şey nereye gidiyor? Şuradan döneceğiz. Hamburgerci. Hamburgerci.
Geldik. Yürü lan. OG Loc düşmanını da öldürdük.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger.
Bura evim.
Yeah, for sure. I'll see you around. Like a quarter pound. Later.
Ve görevimiz bitti. Evet. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Sonraki bölümde ben Grove Street'e giderim. Öyle. Hoşça kalın. Bay bay.